Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Lite oynayacağız. Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi başla. Ben PUBG Mobile de indireceğim de. Ama neyse, şimdi PUBG Lite oynayalım. Hadi. Ama ilk baştan ölürsen çok pis olur. Bir el daha oynarız arkadaşlar. Hadi ya. Üf ya. Arkadaşlar hani ben görüntümü artık Mobizen'den çekince geliyor, ben onu ayarlamışım. Bu ne lan? Yok. Bu böyle değildi. Benim tişörtler vardı. Nerede dur? Neredeydi lan bu? Ana dur lan, tişörtlerin nerede olduğunu unuttum lan, dur. Aha. Oh tövbe yarabbim. Benim aslanlar nerede? Ya açtım mı? Bu aslan kafayı çıkart Allah'ını seversin ya. Ya çıkart şunu Allah'ım ya. Bir kafaya bak. Bir dakika lan. Oğlum kapat şunu ya. Neyse vardı. Bunu giyeyim. Sandıklar. Ya bu ne Allah'ını seversin. Ne bu? Bunu aldık mı? Ya Allah'ım ya. İstemiyorum. Ana burada baş. Ya neyse bakın 4 numarayız. Umarım 4 numarayız. Evet, 4 numara olmamız lazım. Hadi ya. Hadi. Hadi çok uzattınız ya, hadi hadi. Hadi. Heh. Oha, oyun çöktü. Şöyle. Oo, oğlum bak ölürsen dünyanın en kötü şeyi. Arkadaşlar buradan kar 98 alıyoruz, bunu alıyoruz. Bir kere kar 98'e bir hareket yaptım. Şuraya yattım. Adam buradan geldi, şuradan geçti. Kar 98'e headshot'la bir koydum. Aa, öldüm. Sen haklısın la, sen haklısın la. Ne?
Team match, let's go.
Ya maç daha yeni başlamış. Oğlum çık lan oraya, ben çıkacağım. Abi 2 numarayız.
Aa orada.
First point for the red team.
Akıllılar ha. Hop öldü. Ulan ben öldüremedim. Adam
Enemy down!
ölüyor. O bir kişiyi geberttik. Birler, le, beşler, ler dedim. Onun üstüne çıkamıyoruz mu ya? Ben buradan şuraya çıkıp atlayabiliriz aslında. Aslında buraya da çıkıyor. Buraya çıkabiliyoruz. Bak. Atlayamıyoruz lan. Ay. Çok güzel bir atlayış vardı. Allah. Yat yere. Yere yatsana oğlum. O kar 98 ile headshot şut diye indirmez ama.
Expired!
Uy totosundan indirdim lan kar 98.
Target down!
2, 3 leş mi? O değil oğlum, kar 98 kötü çıktı. Oha. Lan ne oluyor? Vay bana iç şöyle iç. Şimdi doğduğumda salak başlayıp beni. Ne duruyorsun oğlum sen? Buradan buraya çıkar zıplayacak. Allah. Uydurduğum yere bak lan. Yat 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 yat. O şunu al ya. Neredesin lan, çık yiyorsa.
Enemy down!
İyi 4 5. Bak geri geldi. Oğlum ne atayım? Oğlum oyun kastı lan, siz nasıl ya?
Cover me!
Niye? Arkadaşlar. Arkadaşlar evet devam edelim. Öldü ya. Tam bırakın, adam öldü. Adam mı? Arkadaşlar 4 leş aldık. 10 leş almamız lazım. Kalk gidelim Allah'ım yarabbimiz, bunları bekleyelim. Güzel anam, buradan bir tane yanlışlıkla mermi elimde yiyormuş, iki adam birden vuruyormuşum. Uy <laughs> uy manyak olurdu ha. Sen hayır oğlum, hayır oğlum. Oğlum silah üstte gidiyor lan, vuramıyorum. Ha ölmüşler. Bizim hala 4 leşimiz mi var? Ha bende niye bomba yok? Ha. Abo yanlış yere attı. Allah'ın cezası. Aha.
Killing spree for the blue team!
Oradan gördüler beni. Nerede? Aa, burada. Selamun aleyküm 5 kişi. Hadi lan bir 5 kişi daha öldürek. Canım yaptı. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Reloading. Enemy down.
Harbi diyorum 4 kişi daha geberteceğim onu.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Oğlum 4. Oğlum oyun kasıyor lan. O videoda kasıyor mudur bilmiyorum. Oha adam füze aldı. Uy dık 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 baba. Ali bum bum bum.
Cover me.
Uuu 6 7 leşim var.
The blue team's streak has just been put to an end.
7 olsana. Oğlum ben iyi buradan headshot çekeriz lan.
The blue team's streak has just been put to an end.
Winning. Surprise anı. Hadi buradan bir surprise yapalım. Biraz da bir surprise yapalım. 6 O B 7'ler.
Mercy. Reloading.
Aman neresi? Oğlum.
Killing spree for the blue team!
8 9 kişi. Hadi lan bir kişi daha geberteceğim.
Killing spree for the blue team!
Oğlum biz gidelim lan bok gibi.
Nereye kaçıyorsun lan bebek?
Doğru diyor lan.
Gelsene.
Oğlum nerede?
Bebek.
Allah'ın cezasını. Kaçın.
Kırmızı bebek.
Run dın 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 dın.
The blue team's streak has just been put to an end.
Gel bak gel gel.
Canım olsun lan.
Wala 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 hepsi geri
Burak 131 olarak
In the lead.
He.
ateşler fırlıyor. Bir kişi daha gebertse çok iyi olacak.
Oğlum bak.
Çok eğlenecek.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ben anlamadım.
Arkamda! Arkamda!
Bu ne oğlum?
Spree for the blue team!
Great.
15,
You're about to
Bu dakika lan ne?
15,
win.
The blue team is heading to a perfect win.
15, 15, 15. Bu şu anda ateşler yanıyor. Hadi lan 11 yapacak.
Cover me.
The blue team's streak has just been put to an end.
4 7 ise biz kaçıyoruz. Dın dın dın. Oha! Oha! İkinci anda yeri çıktı. Çok güzel. Selam. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Çay mı içiyorsunuz lan? Çıkın dışarı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateşler çıkıyor ve 7 var.
Blue team victory.
11 leş kazandık. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz ve birinciyiz. Leş 11, leş 16 oğlum. İkinciyiz. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.